Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün gündüz normal tarafa bir tane daha video çektim. Yani borsa açıkken bir tane gündüz videosu çektim. Onu da izlemenizi istirham ediyorum. Aynı zamanda akşama doğru katıl tarafına bir video yayınladım arkadaşlar. Katıl üyesi arkadaşlarım da o videoyu izlemelerini istirham ediyorum. XU100'ün ve aynı zamanda ORGE hissesinin teknik analizini yapmak üzere bu videoyu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ancak öncelikle kanalımın katıl tarafında ikinci ayına girmiş olan Nurten Hanım ve Özgün Kesra Bile'ye teşekkürlerimi sunmak istiyorum yayınıma başlamadan önce. Videomun ismini BORSADA FELAKET SENARYOLARI koydum arkadaşlar. Yani borsamız bir düzeltmeye girdi. Hacimsiz de olsa bir düzeltmeye giriyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Tepeden ne kadar düştük diye şöyle bir bakacak olursak eğer, şu şekilde zirveden tam %6.20 düşmüş durumdayız arkadaşlar. Tabii şöyle bir %10'lara ulaşmadan güzel bir düzeltme yaptık diyemeyiz. Onu da özellikle belirtmek isterim. Yani henüz bir düzeltme yaptık boyutuna bile ulaşmadı XU100'ümüz. O yüzden henüz felaket tellallığı yapacak bir durum olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ancak bir düşen regresyon kanalının içerisine girdik mi? Evet girdik arkadaşlar. Şu yükselenimizi kırdık mı aşağıya? Yani şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Bu dik çıkışı da aşağıya kırdık mı? Evet kırdık. Kanalımıza biraz yaklaşalım arzu ederseniz. Arkadaşlar bu bir düşen kanal. Bu bir düşen takoz. Ne derseniz deyin buna. Bunun yukarıya doğru kırılımı gerçekleşmediği sürece borsamız düşüştedir, düşmektedir, düşecektir arkadaşlar. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Şurada gördüğünüz kırmızı EMA 21'imiz 9013 rakamına tekabül ediyor. Gördüğünüz regresyon kanalımızın tepesi de aşağı yukarı 9026'ya tekabül ediyor. Dolayısıyla biz şu regresyon kanalımızın tepesiyle EMA 21'in aynı noktada olduğunu düşünürsek borsamızın kurtulması için senaryomuzun geçeceği rakam 9013'tür arkadaşlar. 9013 üzerine atacak olursak borsamız düşüşten kurtulmaya dair bir adım atmış demektir. Bu rakamın üzerinde kapanışlar yapmadığımız sürece de borsamız düşmeye devam edecektir. 8941 diye bir rakam yapıştırmışsınız. Bu ne hocam? Burası da Super Trend'in günlükte al vereceği nokta arkadaşlar. Ancak ben bu durumda Super Trend'den daha çok EMA 21'i önemsiyorum. Onu özellikle de belirtmek isterim. Borsamızın yani buradan kalkıp 9013 üzerine atıp orada kapatmaya başlamaları bizim en iyi senaryomuzdur arkadaşlar. Kötü senaryomuz ne olabilir? Bir de ona bakalım arzu ederseniz. Bizim Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal 1'deyiz. Bunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bizim daha önceki zirvemiz 8562 idi biliyorsunuz. Yani borsamızın aslında bu noktaya gelmek suretiyle onay alıp yukarıya kalkması çok güzel, sağlıklı, borsamızın geleceği için de güzel bir hareket olacaktır. Böyle bir şey yaptığı takdirde benim şahsen borsaya dair umutlarım artacaktır, yeşerecektir arkadaşlar. Tabii önümüzde bir seçim var. Seçim öncesi ne olur, seçim sonrası ne olur, yabancıların adımları ne olur, bize olan güvenleri, bakış açıları, osu busu ne olur? Bunları merak etmiyor değiliz açıkçası. Minik bir yabancı çıkışı var mı ama gerçekten minik arkadaşlar.
Onun dışında borsamıza girmiş olan 12 milyarlık bir rakam vardı. Yani bugün ben birkaç yayın izledim. Orada da söylendi bu. Aşağı yukarı 4 milyarını satmışlar o rakamın. Geriye kalan 8 milyarın satışı ne olur? Yaparlar mı? Yapmazlar mı? Hızlı mı satarlar? Kârdalar mı? Değiller mi? Bu boyut bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendiriyor tabii ki, ancak satılan malların karşılanma oranında ben bugüne kadar çok fena olmadığını düşünüyorum açıkçası. Tabii ki hisse bazlı hareketler çok ön plana çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla ben mesela akşama kadar bir gözüm burada olduğu gibi bir gözüm de diğer tarafta hisselerin üzerinde. Yani hisseler illa borsa ile birlikte düşecekler, borsa ile birlikte çıkacaklar diye bir şey de yok arkadaşlar. Bakın borsamız şu gördüğünüz yeşil çizgi 50 günlük arkadaşlar, 8649 ve burada da 8562. Zaten aşağıda bunlar kaldı arkadaşlar şu an itibariyle. Yani hemen yukarıya yapmayacaksa, borsamız 9013'ün üzerine atmayacaksa sıradaki geleceği yerler bu rakamlar. Hocam daha önce siz bahsetmiştiniz. Şurada bir gap vardı. Gelir oraya da bir tane wick bırakır yukarı kalkar mı falan diyordunuz. Böyle bir şey mümkün müdür? Tabii ki mümkündür arkadaşlar. Yani borsamız tamam buralara geldim ben. Buradan döneceğini kafaya koydu ama hazır gelmişken şuraya bir tane de ince wick bırakmak suretiyle şu şekilde arkadaşlar hızlı yukarı kalkış yapar mı? Tabii ki yapabilir. Neden olmasın? Peki hocam sizin felaket senaryomuz bu mu derseniz, benim felaket senaryomda bir tane daha var arkadaşlar. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki benim felaket senaryomda kesinlikle bence bir felaket değil. Yani bence borsamızın şu konjonktürde ülkemizin ilerleyişine bakılırsa, dünyada çok ekstra bir durum olmayacaksa, bir savaş daha çıkmayacaksa, Allah kahretsin bu savaşı çıkaranları, İsrail olayları bitecekse, yani İsrail zulmü bitecekse arkadaşlar, borsamızda ben en kötü senaryonun şu gördüğümüz kırmızı kanal olduğunu düşünüyorum açıkçası. Orası da nereye tekabül ediyor? 8115, 8150. Bakın iki tane kırmızı çizgi atmışım ben buraya. Rakamları da şurada yazıyor arkadaşlar. O bağlamda takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Yani benim borsadaki felaket senaryomda en kötü rakamlar 8115, 8150 arkadaşlar. Ancak dediğim gibi buraya pek düşeceğine ihtimal etmiyorum borsanın. Ancak benim ihtimal edip etmememe bakan bir durum var mı? Tabii ki yok arkadaşlar. Bu borsayı büyükler yönetirler. Onlar karar verirler. Onların kararının ne olacağını da biz görüp izleyeceğiz. Bizim yapabileceğimiz başka bir şey yok. Biz de borsanın hareketlerine göre biz ne yapacağız boyutunu ele almak suretiyle yatırımlarımızı yapmaya ve yönetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün içimden geldi. Gerek eğitim bağlamında, gerek Orge hissesine sahip olan yatırımcılar bağlamında ya da gelecekte Orge hissesine yatırım yapmak isteyenler bağlamında o hissenin analizini nedense gerçekleştirmek istedim. Buyurun beraber bakalım arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar, XU100'den sonra analizini yapmak istediğim tek hisse Orge Enerji Elektrik Taahhüt.
Bu şirketin geleceğe yönelik hamleleri neler diyecek olursanız şuraya yazmışım. Elektrikli şarj istasyonu üretecekmiş ve 2024'de etkisi olurmuş diye buraya yazmışım. Ve sürekli biliyorsunuz KAP'ta yeni iş ilişkileri bildirmek suretiyle geleceğe dair çok daha iyi bilançolar açıklama vaadinde bulunan bir şirket aslında Orge Enerji. Şirketimiz 76.80'den 2.17'lik %2.17'lik bir düşüşle bugünü kapattı arkadaşlar. Hocam temel analiz tarafında neler söylüyorsunuz? Arkadaşlar benim bu kanalı açtım açalı en çok çektiğim şeylerden biri ne biliyor musunuz? Şimdi bakın benim yaşımda borsada ucuzluk pahalılık kavramı çok önemlidir arkadaşlar. Ve inanın yani çok daha genç arkadaşlarım 20, 25, 30'lu yaşlardaki arkadaşlar bana yazıyorlarsa eğer lütfen bize tepki vermesinler. Çünkü bizim yaş grubundaki pahalılık anlayışıyla sizinkiler birbirinden çok farklı. Ancak borsada ben sizinkileri de test ediyorum. Benim görüşlerimi de test ediyorum. Ve genelde aslına bakarsanız benim görüşlerimin haklı olduğu ya da bizim görüşlerimizin haklı olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bugün 8 FK'lı şişe hissesini, yani dünyanın en büyük şirketlerinden, cam üreticilerinden biri olan şişe hissesini 8 FK'da bugün %-4'e çaktılar arkadaşlar. 4 küsur FK'daki Pegasus'u sırf vergi geliri var onu düşersek ne olur FK'sı 5.5'a yükselir diye bugün %4 çaktılar arkadaşlar. Demek ki bizlerin ucuzluk pahalılık kavramları da öyle yabana atılır şeyler değilmiş. Yani çok kötü görüşler değilmiş diye düşünüyorum ben. Şimdi bakın ben bu hisse 12.57 FK'da bu pahalı desem yine bana tepkiler gelebilir mi? Evet gelebilir arkadaşlar. Peki ben sizin dediğinizi kabul edeyim. Yani 12 FK'nın çok olmadığını kabul edeyim. O zaman size bir soru soracağım. 12.57 FK ucuzsa size göre 16 FK'ya ne dersiniz arkadaşlar? Yine ucuz mu dersiniz bilemiyorum. 20 FK'ya ne dersiniz örneğin? Yani bugün borsamızda 20-25 FK'larda olan birçok şirketin artık yukarı gidemediğini, yani onu oralara götüren grupların da hisseyi terk ettikten sonra pek kımıldayamadıklarını da görüyoruz aslında. Yani bu dediğime itiraz etmezsiniz diye düşünüyorum. Bir başka hususa değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben bu hisseyi tamam uygun buldum. 12.57 FK'dan aldım. Peki ben bu hisseyi ne zaman satacağım? Bana bunun cevabını verir misiniz? Yani bu hisse bana mevduat faizinin aşağı yukarı %50 olduğunu düşünerek cevap verin lütfen arkadaşlar. Ben kaç FK'da satacağım ki bu şirketi bana mevduat faizinden daha fazla getiri elde ettirsin ki burası borsa, yani çok daha riskli bir yatırım aracı. Bunu söylemek istiyorum size. Yani ben bu şirketi adam akıllı makul fiyatlardan almalıyım ki örnek veriyorum sadece 16 FK'ya gelince de başkalarına devredeyim, başka şirkete yatırım yapmaya başlayayım. Bundan bahsediyorum size arkadaşlar. Yani benim şahsen alacağım şirket bugün uygun bir FK'da olsa bile ben şunu mutlaka göz önünde bulundururum. Bana ne kadar kar marjı bırakacak? Ben sattığımda kaç FK'ya gidecek ki bu şirket? Ben buraya yatırım yapayım diye düşünürüm hep arkadaşlar. Bakın bu bağlamda geçelim bunları bir kenara, tamamıyla grafiğe bakalım arzu ederseniz.
Şu an benim elimde bir lot Orge hissesi yok arkadaşlar. Peki hocam Orge'yi yatırım yapılabilir kalitede bir şirket olarak görüyor musunuz? Görmeseydim bu videoyu çekmezdim zaten arkadaşlar. Orge'yi ben de beğeniyorum. Kaliteli, güzel, güvenilir şirketlerimizden birisi borsamızın. Ben de bu şirkete gönül rahatlığıyla istediğim rakamlarda tabii ki yatırımımı yaparım arkadaşlar. Hissemiz şuradan yani gördüğü en yüksek rakam olan 90 TL'den aşağıya düzeltmesine başlamış durumda. Ve gördüğünüz burada harika bir obo sergilemiş ve şu kırmızı çizgimiz EMA 21 onun kırılımıyla birlikte oboyu işletmeye başlamış. Her şey bir kenara, bu obonun aşağı yukarı hedefi neresi diyecek olursanız hedefi aşağı yukarı yani 70 liralar diyeyim ben. Şu yeşil EMA 50'miz 72.80'e denk geliyor ve şurada 72.60'da da bir Fibo çizgimiz var arkadaşlar. Bunlar kesinlikle önemli rakamlar. Hocam ben bu hisseye yatırım yapmak istiyorum. Sizce nasıl bir taktik uygulamalıyım diye bana soracak olursanız. Ben sizin yerinizde olsam örneğin bu hisseyi ayırdım, ben 10 lira yatıracağım. Öncelikle şunun farkına varmamız lazım ki şu yükselen regresyonumuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün itibariyle aşağıya kırmış durumda hissemiz. Yani şuradaki hareketten bahsediyorum. Regresyonumuzu aşağıya kırmış, yani oboyu işletmeye başlamış. Bu obonun hedefinin de aşağı yukarı 70-72 olduğunu da düşünürsek. Ben ilk önce şu yükselen regresyonumu ortadan kaldırırım. Bakın bu bir video olmasaydı, ben evde kendi kendime çalışıyor olsaydım bunu yapardım. Orge'ye yatırım yapılır mı kardeş? Evet yapılır. Ben buna 10 liralık yatırım yapacağım. Helal olsun, bu şirkete 10 liralık yatırım yapmaya değer. Peki o zaman ne yaparım biliyor musunuz? Şuradan aşağıya yani en yüksekten bugüne kadar bir tane regresyon atarım. Ve şu sarı çizgimi de bundan sonra kullanmaya gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Buyurun arkadaşlar. Bu hissemizin bu obo hedefi neresiydi? 70-72'li rakamlardı. Ben buraya geldiğimde 10 liramın 2 lirasını alırım arkadaşım. Peki hissemiz aldık 2 lirayı da düşmeye devam etti. Bakın burada 67 lirada bir Fibomuz var. Bu Fibo'ya kadar düştü. 2 lirada burada alırım ben. Yetinmedi bu hissemiz. Şurada sarı çizgimiz 100 günlüğümüz arkadaşlar 65.50'de bulunuyor. 65 lira. Ben 2 lirada burada atarım ve beklemeye geçerim arkadaşlar. Neyi beklemeye geçerim? Şu düşen takozumuzun kırılımını beklemeye geçerim. Bu hissemiz düşmeye devam ettikçe şu düşen regresyon kanalımız da tabii ki aşağı doğru gelecek arkadaşlar. Ve ben bu 6 liralık yatırımı yaptıktan sonra bu hissenin şu gördüğünüz kanalı yani regresyonu yukarı kırmasını beklerim arkadaşlar. Burayı ne zaman yukarı kıracağını bilmiyorum ben bakın. Buradan kırabilir, buradan kırabilir, buradan kırabilir, buradan kırabilir. Hocam yapmayın, oralara kadar düşer mi? Bilmiyoruz ki arkadaşlar. Bu hissenin bu vakitten sonra nereye kadar düşeceğini hiç kimse bilemez. Bu hissemiz düşüş kanalına girmiş ve düşüyor. Bu hisseyi nereye kadar düşüreceğini sadece yönetenler bilir arkadaşım. Sen ben kesinlikle bilemeyiz. Nereden kırarsa. Ben kırdığı yerden 2 liralık daha alım yaparım arkadaşlar. Oldu sana 8 lira.
Ve hangi noktadan kıracağını bilemediğim için şöyle bir örnek vereyim size. Kırmızı EMA 21'imiz tabii ki bu düştükçe kırmızı EMA 21 de aşağı gelecektir. Ama onun üzerine ya da tüm EMA'ların üzerine attığı yerde son 2 liramı da yatırmak suretiyle ben bu hissede orta uzun vadede yatırımcı olur muyum? Olurum arkadaşlar. Ancak ben bu hisseye 12 küsur PK'dan şu an 10 liralık bu yatırımımı yapar mıyım? Yapmam arkadaşlar. Benim söylemek istediğim bu. Burada arkadaşlar bir eğitim çalışması yapmaya çalıştım. Tamamıyla lütfen bu bağlamda izleyin bu videoyu. Hocam burada bahsettiğiniz şeyler bilimsel şeyler mi? Hayır arkadaşlar, bu işin bilimselliği falan olmaz. Yani kitapları açarsanız 3 kademe 4 kademe bahsederler size ama bu benim şahsi stratejim. 5 kademe 4 kademe bana çok güzel çok sağlıklı yatırımlar olarak geliyor. Burada ben birçok ağzımdan çıkan cümle şahsi görüşlerimdir. Tecrübelerime dayanan görüşlerdir. Bu bakımdan ilimle bilimle bu cümleleri karıştırmanızı da istemem. Yani ilime bilime gelecek olursanız kitapları karıştırmamız lazım. Kitapları karıştırınca birçok insanın 3 kademede yatırım yaptığını ya da 3 kademede satış yaptığını, bazılarının 4 kademeyi savunduğunu görecek olursunuz açıkçası. Ama benim şahsi görüşüm 5 kademe çok güzel diyor. Peki hocam tüm indikatörlerde bu hissemiz sattı mı? Ona da değinelim arzu ederseniz videomuzu bitirelim arkadaşlar. Önce neye bakalım? Şöyle Kaufman'ımıza bakalım. Kaufman'da hissemiz şu noktada, yani 81.40'da sat vermiş durumda. Şu an günlük grafik üzerindeyim. Super Trend henüz sat vermemiş. Super Trend'de şurayı aşağı kıracak olursa 74.60'ı o vakit Super Trend'de sat verecektir. Görüyorsunuz 4 saatlikte ama Super Trend sat vermiş durumda. Most stratejisi sat vermişim. Buyurun şurada sell yazısını görüyorsunuz zaten. EMA 21 ile beraber 78-75'i aşağıya kırdığında Most da sat vermiş durumda. Hocam bir de bize son kez Ichimoku ne kadar altta onu gösterin derseniz Ichimoku gördüğünüz gibi çok altta kalmış durumda arkadaşlar. Bugünün videosu da bu olsun. Yarın umarım gündüz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi akşamlar arkadaşlar.